Bu gurur, Aybüke Pusat'ın Teşkilat dizisi oyuncu kadrosundan çıkarıldı. Galip sayılır bu yolda mağlup, her şey birdenbire oldu. T R T üzerine düşeni hızlıca yaptı. İktidar propagandası yapmakla eleştirilen T R T'de yayınlanan Teşkilat dizisinde Neslihan karakterini canlandıran Aybüke Pusat, Instagram hesabından boykot çağrısında bulundu. T R T Genel Müdürü duyurdu, oyuncu kadrosundan çıkarıldı. Paylaşımı sonrası kısa sürede iktidara yakın isimler tarafından hedef gösterilen oyuncu, son olarak Teşkilat dizisinin oyuncu kadrosundan çıkarıldı. Gelişmeyi T R T Genel Müdürü Zahit Sobacı duyurdu. X'ten bir açıklama yayımlayan Sobacı, kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teşkilat dizisinde rol alan bir oyuncunun paylaşımları T R T'nin kurumsal ilkeleri ile asla bağdaşmamaktadır. Teşkilat dizisi izleyicilerini de hayal kırıklığına uğratan paylaşımlar nedeniyle söz konusu kişi diziden çıkarılmıştır, dedi. Haber yorum. Görüşlerini açıkladı diye insanların işinden olması faşizmde olur. Aybüke Pusat'a destek veren Ali Aydın'ın yazdığı Rumi adlı dizi, tabii platformundan kaldırılması da dahil kabul edilemez, kamplaşmalara yol açar. Yanlışı da savunsalar, görüşlerine saygı duymak modern ve demokratik yönetimlere düşen görevdir.
Hedefimiz bir milyon destekçi. Nova T V'nin bir milyon destekçiden birisi olun. Değerli destekleriniz için şimdiden yürekten teşekkür ediyoruz. Katkılarınız sayesinde kanalımızın teknik imkanlarını, program sayılarını geliştirmeye devam edeceğiz.